Herkese güzel bir gün diliyorum. Halk arasında rahim ağzı kanseri aşısı olarak bilinen bir aşı var. Eminim duymuşsunuzdur. Bu daha doğru bir anlatımla aslında bir HPV aşısı. Yani insan sihir virüsü, Human Papilloma Virus diye kısaltılan HPV'nin aşısı. Bununla ilgili bana takipçilerimden de soru gelmişti. O yüzden onları da cevaplamak isterim bu vesileyle. HPV aşısı belli başlı en riskli tiplere karşı hazırlanmış bir aşı. Yani bütün HPV tiplerini içermiyor. Yüzlerce HPV tipi var ama bunlardan sadece bizdeki 4 tanesine şimdi bir de 9'lu aşı çıktı. Yani daha fazla HPV virüs tipini kapsayan aşılar da var ama henüz Türkiye'de kullanımda değil. Bunlar yapılıyor şu anda. Hepsini içermiyor. En sık görülen ve en riskli olan tiplere karşı hazırlanmış bir aşı. Özellikle tip 16, tip 18 bizim en çok çekindiğimiz ve olmasını hiç istemeyeceğimiz tipler. Bunlar çıktığında zaten smeariniz normal olsa bile o zaman bir kolposkopik biyopsi dediğimiz işlemin yapılması gerekiyor. Her neyse, bu işin başka bir tarafı. Yani bir şey çıktığı zaman biz aşıyı konuşuyoruz. HPV aşısı normalde tüm dünyada 9 yaşından itibaren uygulanabilen bir aşı. 9-26 yaşta ilk çıkmıştı. Fakat şimdi artık bunun çok daha uzun yıllar sonra da, yani 40 yaş civarında da yapılabildiğini biliyoruz. Ama en çok HPV'nin tabii alınabildiği, riskin yüksek olduğu dönem 20-30'lu yaş grubunda. Ama yine de yapılabilir. Erken yaşta yapılırsa 2 doz da yeterli. Yani 20 yaş öncesinde yapıldığında 2 doz yeterli. Hatta Dünya Sağlık Örgütü de, yani normalde çünkü 3 doz olarak çıkmıştı. 0, 2 ve 6. aylarda. Yani bugün aşıyı oldunuz. 2 ay sonra ikinci dozu yaptıracaksınız. Ondan 4 ay sonra, yani başlangıçtan 6 ay sonra da 3. dozu yaptıracaksınız. Böyle işte tanıtıldı ve uygulandı. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü aslında 2 doz HPV aşısının korumak için yeterli olduğunu söylüyor. Bu özellikle sizi en riskli olan onkojenik tiplerden tip 16, tip 18 ve başka tiplere karşı da toplam 9-10 tipe karşı da koruyor. O yüzden biz mutlaka kadın doğum hekimleri olarak açıkçası bu HPV aşısının yapılmasını öneriyoruz. Tıpkı hepatit aşısı gibi ve hepatit B enfeksiyonu nasıl karaciğer kanserine sebep olabiliyorsa, Bunu önlüyorsa aşı, hepatitten sizi koruduğu için HPV aşısı da rahim ağzı kanserine karşı koruyuculuk sağlıyor. Çünkü rahim ağzı kanserine sebep olan HPV virüslerine karşı sizi koruyor. O yüzden bu aşıyı yaptırmanızı özellikle genç kızlarınıza, çocuklarınıza belli bir yaş sonrasında çocuk hekiminin de kontrolünde tabii ki yapılmasını ve sizin de olmanızı tavsiye ederiz. Bunun dışında tabii ki bu aşıyı yaptırmış olmak sizi simirden de muaf kılmıyor. Yani yine de simirinizi yaptırmanız lazım, kontrollerinizi. Çünkü demin de söylediğim gibi bu HPV aşısı bütün tiplere karşı koruma sağlamadığı için yine de rahim ağzına hücre değişikliğine sebep olan viral enfeksiyonlar olabilir. Başka HPV tipleriyle bu ortaya çıkabilir. O yüzden siz yine düzenli kontrollerinizi, simirlerinizi yaptırın. Sakın ihmal etmeyin. Çok sevgiler.